Karaman'da barajlar taşma seviyesine geldi. Türkiye'de en az yağış alan bölgelerinden birisi olan Karaman'da, dağlardaki karların erimesiyle birlikte dereler coşarken barajlar ve göletler taşma seviyesine geldi. Bu yıl kış mevsiminin bol yağışlı geçmesi Karaman'daki sekiz baraj ve sekiz gölette su seviyesini ikiye katlayarak doldurdu. Tamamen dolan Ayrancı Barajı ile Yollarbaşı Göleti'nde su tahliyesi başladı. Karaman Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Bayram, çiftçilerin ektikleri ürünlerini sulayabilmek için büyük ümit bağladıkları baraj ve göletlerde incelemelerde bulundu. Karaman'dan o görüntüleri ve açıklamaları aktarıyoruz ibralacom Karaman Haber sitesinde.
Türkiye'nin en ya- en az yağış alan illerinden biri olan Karaman'da bu yıl tarihi bir kış yaşadık. Allah'a hamdolsun bu yıl çiftçilerimizin yüzü gülecek. Çünkü olumsuz şartlarda üretim için sahaya inen çiftçilerimiz hiçbir şekilde su sıkıntısı çekmeyeceği ilgili kanaatimiz oluştu. Çünkü bugün Karaman'da bulunan e, gölet ve barajlarımızda incelemeleri yaptık. Müthiş su girişleri var. Özellikle bu baraj bizim için çok önemli. Bu barajda biliyorsunuz iki yıldır Karaman çiftçisi su kullanamıyordu. Şu anda bu barajda bir milyon metreküpün üzerinde su girişi var. Şu andaki aldığımız verilere göre bu burada şu anda otuz milyon metreküp suyumuz var. Günlük bir milyon metreküp su girişi olduğu için de buradaki çiftçimiz bu yıl e, herhangi bir resmi açıklama yapılmadı ama bu yıl bu bölgede tarım yapan çiftçilerimizin bu barajdan yararlanacağını düşünüyorum. Şunu söyleyebilirim. Biliyorsunuz Karaman'ın tarihi barajlardan biri Gödet Barajı. Bugün orada e, hem suyun girdiği sahada inceleme yaptık hem baraj gövdesinden su doluluk oranlarına baktık. yüz milyon metreküpün üzerinde su var. Tarihi bir su. Yani orada yaklaşık bir metre sonra dolu savağa doğru giden bir yapı olduğunu gördük. Çünkü o baraj Karaman tarım için önemli. Her ne kadar e, sulama sistemiyle ilgili sıkıntılarımız olsa da oradaki doluluk e, bu yıl tarihi rekor kıracağını düşünüyoruz. Çünkü tarihinde otuz yıllık baraj, otuz iki yıllık oldu baraj yapılalı. İlk defa e, dolu savaktan su akacağı ile ilgili kanaat oluşmaya başladı. E, barajlarımız, Ayrancı Barajımız dolmak üzere ve e, bu yıl faaliyete geçen sulama sisteminde yapılan e, Yollarbaşı göletimiz var. Şu anda dolu savaktan oradan su akmaya başladı. Şu anda oradan tahliyeden su veriliyor. Özellikle bereketli geçen kıştan sonra Toros dağlarındaki karların erimesiyle beraber özellikle Karaman'ın yarala, yaralandığı bölgeler olan İbrala Barajı ve Gödet Barajı'nda e, kanallar dolu dolu akmaya başladı. Barajlarımıza sular buluşmaya başladı. İnşallah bereketli topraklarımıza büyük nimet olaraktan çiftçimize geri dönecek.